Gelmiyor sabahlarım, gittiğinden beri gece. Ne acı bir sevip de bir ölen bu kalbim uslanmıyor. Sustu şimdi martılar, şarkımız söylenmiyor. Ne yazık unutamam hiçbirini, hatıran yaşlanmıyor. Kalmadı, tükendi gözlerimde yaş. Zaman biraz yorulur gibi, sarardı soldu bahçemde. Ne var ne yoksa her sözü söyledi sanırken aşk yalanlıyor bizi bize. Yazılmadı filmin sonu, adını sen koy. Adını sen koy. Adını sen koy. Adını sen koy. Gelmiyor sabahlarım, gittiğinden beri gece. Ne acı bir sevip de bir ölen bu kalbim uslanmıyor. Sustu şimdi martılar, şarkımız söylenmiyor. Ne yazık unutamam hiçbirini, hatıran yaşlanmıyor. Kalmadı, tükendi gözlerimde Zaman biraz yorulur gibi, sarardı soldu bahçemde. Ne var ne yoksa son sözü söyledi sanırken aşk yalanlıyor bizi bize. Sorulmadı kalbim bir soru, adını sen koy. Adını sen koy. Adını sen koy. Adını sen koy. Kandırıp kendimizi söyleyelim zorla. Hangi yalan avutur şimdi bizi sorma. Yalvarıp kendimize söyleyelim zorla. Hangi sebep döndürebilir şimdi bizi bu yoldan?
Herkese merhaba. 8 Ocak 2022, 2022'nin ilk yayınından Cezayir Menekşesi'nden hepinize şahane bir gece diliyorum. Biraz virgül attığımız zamanlardan bir tanesiydi. Hayatımızda köklü, belki de köşe başında değişikliklerin olduğu ama bizi bizden farklı kılan değişikliklerin olduğu. Umarım 2022 bu köklü değişikliklerin, bu bizi kendimize getiren, bize kendimizi hatırlatan, içimize döndüğümüz şahane bir dönem olur, şahane bir yıl olur. Böyle her program öncesi bir zihnimde bir akış tasarlarken ya da herhangi bir konuk davet edeceksem düşündüğüm bir şey olur. Mutlaka bir konu, bir tema ya da o konu üzerinde konuşmak istediğim pek çok şey. Ya da zihnimi kurcalayan, kendi sorularımı da buluyorum aslında bu programda. Belki bu sorular karşılıklı olarak zihinlerimizde ses buluyor. İnanmak, inanç, hayatta en çok neye inanırım, karşımdakine ne kadar güvenirim, neye ne kadar inancım var. Ama tarih boyunca galiba böyle olmuştur. Yani insanlar hep inandıklarının, inançlarının peşinden gitmiştir. Bu yüzden de Can Yücel her şey sende gizlidir der ya, gerçekten her şey bizde gizli. Sır da biziz, İçinde taşıdığımız güven de bizde, inanmak da bizde başlıyor. Beraberinde her kavramda. Böyle sorgulamalar içerisindeyken çok seviyorum Mabel Matiz'i. Onun kendi şarkılarının, şiirlerinin kendi içinde bir anlamı, döngüsü ve gerek kliplerinde gerek... Bu arada klip izleyen bilmiyorum kaç kişi kaldık. Ben hala ara sıra açıp bakanlardanım. Genelde farklı mecralardan dinlemeyi tercih ediyoruz tıpkı burada olduğu gibi. Mabel Matiz'in 2010, 2009, belki de ben çok yanlış biliyorumdur. Yanlışsam lütfen beni sonrasında düzeltin. Bir albüm vardı ve bu albüm içerisindeki pek çok şarkılar aslında Gök Nerede olsun, işte Geziyorum Dünya, işte Adını Sen Koy da onlardan çok sevdiğim parçalardan bir tanesi. Gerçekten kendi içine dönüp kendisini sorgulayan, kendi, yani bütün macerayı, bütün yolculuğu kendisinden başlatan bir insanın satırlarını anımsatıyor bana. O yüzden keşke Mabel bu <laughs> yayını dinlese. Gerçekten ruhlarımız birbirlerini satırlardan, paylaştıklarımızdan, okuduklarımızdan, yazdıklarımızdan ve dinlediklerimizden ama en çok ellerimizden tanıyor. O yüzden böyle güçlü bir inanç, güçlü bir paylaşım, en azından güçlü bir hisle başlamak istedim bu yayına. Cezayir Menekşesi'nin 2020-21 dönemine, 2021 senesine baktığım zaman aslında gerçekten işte gerek Cevat olsun gerek Hasat ailesi olsun bence çok güzel insanlar tanıdım bu vesileyle. Ya neden bunu yapmıyorsun? Hadi anlatmayı, dinlemeyi, konuşmayı, paylaşmayı çok seviyorsun. İlk yayınım gerçekten bu anlamda başarısız olan çalışmalardan bir tanesi olmuştur. Ama her başarısızlıktan bir anlam doğar derler ya, gerçekten öyle oldu. Ve bugün aslında Hasat Fanzin'in kendi değerleri doğrultusunda birden fazla yayını dinliyoruz ki bence çok değerli sevgili Hasat Fanzin'de yayın yapan arkadaşlarıma da bu da sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Çok güzel şeyler yapıyorlar, çok güzel şeyler anlatıyorlar. Gerçekten burada kimse olmadan kendi zihninle konuşuyor olmak ama aslında bir başkasının zihninden de geçeni anlatıyor, anlatabilme cesareti. Bunu tam anlamıyla yapabildiğimi de düşünmüyorum ama gerçekten beni var eden şeylerden bir tanesi. Umarım bugün bu yayın yine hep benim arzum, belki biliyorsunuzdur, sesimi duvarları aşarak pek çok insanla buluşması aslında. Bunun için de 2022'ye güzel bir konuk listesiyle geldim. Sesimiz birbirimize çarpışsın ve pek çok insan birbirini bulsun aslında. Böyle Mabel Matiz dedik, adını sen koy dedik, inanmak dedik, kendimize dönmek dedik. Kendimize ne kadar dönüyoruz, bunu ne kadar başarabiliyoruz? Belki bu çok popüler gündemde konulardan konuşulanlardan bir tanesi ama ben bu sorunun cevabını, yanıtını insanların okuduklarından, şiirlerinden, baktıkları gördükleri, izlediklerinden bulabileceğine inanıyorum. Bu yüzden de Can Yücel, yerin seni çektiği kadar ağırsın, kanatlarının çırpındığı kadar hafif, kalbinin attığı kadar canlısın, gözlerinin uzağa gördüğü kadar genç, sevdiklerin kadar iyisin, nefret ettiklerin kadar kötü. Ne renk olursa kaşın gözün, karşındakidir gördüğün rengin. Yaşadıklarını kâr sanma, yaşadığın kadar yakınsın sonuna, ne kadar yaşarsan yaşa, sevdiğin kadardır ömrün, gülebildiğin kadar mutlusun, üzülme bil ki ağladığın kadar güleceksin, sakın bitme sanma her şeyi, sevdiğin kadar sevileceksin diyor. Biraz belki de yüksek tondan söylenen bir şiir. Bunu olabildiğince sakin bir tarafa çekip paylaşıyor olmak elbette bizlerin tercihi. Yani değerli dinleyenler, zihnimizin çarpıştığı, anlatmak istediğimiz, vuku bulan hissettiklerimizi ancak birbirimizde duyarak, dinleyerek, anlatarak, okuyarak ve satırlarında anlam bulabiliriz. Ancak böyle insan insan olduğunu anlayabilir. En azından bu benim dünya görüşüm. Umutlarımız kadar tabii ki inançlarımız da eksilmesin sonundan. Gerçekten hayatın gerçek anlamını bulduğumuz, inandığımız, inandıklarımıza ortak olduğumuz, inandıklarımıza ortak kılabildiğimiz pek çok insana da solumuzdan ayırmadığımız şahane bir parçayla bitireceğim. Bu 2022'nin ilk yayını, bu yüzden daha çok zihnimizin en azından benim kafamda olanların çok anlam bulduğu, çok karışık ama bir o kadar da kendi içinde bir nizamı olan bir yayındı. Bir sonraki yayında inanmak meselesini bir başka konuğumla konuşuyor olacağım. Bunu bir girizgah kabul edelim. İnandığımız duygulara anlam bulduğumuz, ona adını koyabilecek cesur insanlarla yürüyebilelim. Ve olur ya bazen insan durur, anlatamaz, konuşamaz ya da anlamasını bekler. İşte bunu da en güzel anlatan isimlerden bir tanesi. Çok sevgili, çok değerli bir müzisyen İlhan İrem'den dinleyelim. Konuşamıyorum, konuşamıyorum diyecek o bize. Ve ben de diyeceğim ki umut yine de eksilmesin solumuzdan.
Sazlıklardan havalanan bir ördek gibi sesin, ürkek şaşkın Kararsız duyuyorum ve sen bir gökkuşağı kadar güzelsin. Rengarenk ve az sonra gidecek görüyorum. Ve ben yağmurlar altında bir yolcu, ıslak, yorgun, tutkulu yürüyorum. Sensiz ben yolumu bulamam. Haykırmak istiyorum. Konuşamıyorum, konuşamıyorum, konuşamıyorum. Konuşamıyorum, konuşamıyorum, konuşamıyorum. Konuşursam gözyaşlarım beni boğacak. Biliyorum, duyuyorum, görüyorum. Konuşamıyorum. Bu ayrılık akşamında sen sustuğuma bakma. Konuşmaya gücüm yok, beni anla. Söyleyemediklerimi bak gözlerimden anla. Her zaman yanımda kal, hiç bırakma. Sensiz ben yolumu bulamam. Haykırmak istiyorum. Konuşamıyorum, konuşamıyorum, konuşamıyorum. Konuşamıyorum, konuşamıyorum, konuşamıyorum. Konuşursam gözyaşlarım beni boğacak. Biliyorum, duyuyorum, görüyorum.
Konuşamıyorum.